Merhaba. Merhaba. Bugün çok değişik bir konuyla geldim. Oyun konusundan yemek serisine geçtik. Devamı gelmesi için like atın. Bugün Çinlilere bakacağız. Ben bayağı bir izledim yani. Yiyebilirim onlardan. Şaka yaptım. Ben onların kedi eti yediğini gördüm. Köpek bacağı yediğini gördüm. Ay. Kamera. Benim okulda bilişim dersi var, bilgisayar var. İlk kez tıklayınca bir saniyede açılıyordu. Maşallah. Opera var mı burada? Sıçarım ya. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. İyi, sizin çocuk nasıl gidiyor? İyi vallahi bizim çocuk da gidiyor. İyi vallahi bizim çocuk da gidiyor. Hadi. Buraya değil. Heh. Çinlilerin yedi yemekler. İyice uzattık lan. 18 yaş üstü mü? Ben 8 yaşındayım. Yine de izlerim kardeşim, ne yiyorlar? Şey mi yiyorlar ya, her şeyi yiyen adam. Çinlilerin yediği yemek. Hadi. Kızların ne dediğini tahmin edeceğiz hadi. Oha. Siz domuz et demiyorsunuz. Siz Müslüman olamazsınız, imkansız. Resim mi? Sikerim abi. Oğlum birisi çekmeyecek lan, çektikçe şey neydi? Cihan Yanardağ mı? Ya dursan şerefsiz. Reklam senin işin. Abi hadi.
Bura full gitti. O yüzden kapatıyoruz. Rusça yazıyor. Bir tek onu biliyorum.
一把，竹节称，愿咱家铁子看到这个视频的，才 智小人节节高升。
Ablam dur bir. Bir dakika lan şerefsiz dursana. Bu kadın bilemez değil mi? Yazamaz bunu, imkansız. Da. Başlattım ya. Bunu birisi de çekmiyor. Galiba Türkçe biliyor. Sen Müslümansın. Bok Müslümansın bok. Oğlum kadın full Türkçe yazıyor ama amına koyayım ya. Ne var hadi. Ya anladık hadi.
一把，竹 节称，愿咱家铁子看到这个视频的，才智 小人节节高升。
Şey diyor, oh çok güzel ağzı almalık. Oh oh diyor galiba. Tam bir yenmelik. Tabi siz Kürt olduğunuz için yersiniz tabi. İyi gözüküyor mu lan? Ya ne diyorsun ya? Bunlar tipleri neden böyle acaba? Çok merak ediyorum. Siz Asyalısınız aslında. Şaka yaptım. Hindistanlılar da öyle. Oh. Ay şurayı da götürseydim. Şuraya şöyle komple ağzı. Şu çenesini tutup bitireceğim. O ne Allah aşkına. Allah'ını seversen. Bunlar Müslüman mı? Sen Müslüman mısın? Müslümanlar abone olsun. Müslüman çok az var da çok az abone. Hadi Kürtler alsın. Aslında Müslümanlar alsın. Kürtlere de buradan mal. Gerçi size beyin vermiş kullanmıyor. Bak şurada beyin var. Orayı kullansaydın senin IQ 1. Gerçi bütün Çinliler böyle. Aynı Hindistanlar, Kore, Japonlar. Bir yemedim küçük yavru ahtapotları.
甜甜圈。
Danıt lan. Oha.
嗯。
Vallahi Danıt'a benzettim. Anne bizde danıt var mı?
好香啊！
Sus lan, ne diyorsun?
年前没囤货的抓紧时间啊！
Ya birisi şunu çevirsin, alt yazı yok mu? Olması lazım.
马上要停运了，马上香了。
Sıçarım. Gerçi yazsalar anlamaz ki. Ama bu kadın nasıl bunları yazabiliyor ya? Zaten Çinlilerin... Kim bu lan? Sen bunu yazamazsın, imkansız. Türkçe konuş lan bari. Türk çekiyor bunu. Gerizekalı şarkı açmış bir de. Ben bunu tavuğa benzettim. Şarkı beni delirtti, hadi hızlıca ye. Ama Allah. Şimdi arkadaşlar. Oğlum bak. Şey fark ettim, bir anda klavyeye vurmansın satayım. Bakın. Şu ne? Siz önceden söylemişsinizdir yani, görün. Neden Türk bayrağı var? Hadi hadi gözünü <laughs> kaçıran kaybeder. <laughs> Şu an.
有很多小可爱问我，
Hadi. Sen kaçırdın İtalyalı.
你八爪鱼究竟怎么吃？
Ya ben Çinli dedim.
那么我 要回复你四个大字，你猜 <laughs> 是哪四个大字？
İtalya çıktı anasını.
来块八爪鱼啊！哎呦，
Oğlum burada Türk bayrağı ne alaka ya? Aklım almıyor bunu. Zaten az hakim var. Buna da şey yapmak istemiyorum. Belki Türkçe biliyordu. Hadi hadi gözünü kaçıran kuş geçiyor. Kuş geçiyor amca. Yukarı baktın. Kuş gerçi yukarıda olur.
马上直播，快照！
Ben bu İtalyan şarkısı
今天咱们来个不一 样的八爪鱼。
yeni kadar.
老铁们看一下里面包的是什么啊？
Neden bazıları gözlüklü anlamıyorum.
一定是满满的辣椒酱。再来啊，不辣不欢。
Derlen.
老铁看我这么拼，一定要给我来个双击，盘它啊，看给我数数能包出来多少个。
İtalyalılar da yiyormuş. Ekleyelim oraya. İtalyalılar da yiyor. Telefon sarf bakmayacağım indirime. Like uygulamasından gele gele. Lütfen davetime katıl. Hiç katılmıyorum. Bıraktım artık ya. İlgim varsa. Abi siz Türksünüz galiba. Türkiye'de bunu görseydim. Acaba Türkçe biliyor musunuz lan?
这么多，
Türk bayrağı koy.
开 龙头啊！咱们看这个龙虾的头里面肥不肥？
Şarkı açmaları mesir ediyorum.
500个大米买的龙虾头，
Gülmeyin lan Allahsızlar.
还可以啊。不过龙虾的脑袋更适合煲粥，煲粥的话会比较鲜。
Zaten Türkçe yazıyor. Aklım ermiyor ya. Gülmeyin lan Allahsızlar.
再整个大钳子吃，把这个钳子搂出来，看钳子里面有没有肉。
Ne oldu? Yardım edin. Arkadaşlar. Anasını sikeyim ben böyle bilgisayarı ya. Like atacağım. Para kazanacağım. Yenisini alacağız. Para zor mu lan? Nasıl satayım? Herkes demiş an. Deli mi ne? Orkun Işıtmak. Migros Türkiye. Ben bunu Onur'a benzettim ha. Benzemiyor mu? Sıçayım böyle şey. Bilgisayar. Bunun gibi yapımcının da. Dur dur. Zaten Çin'in yarısı kızlardan oluşuyor. Bakın. Koronavirüs kapan. Çin'de koronavirüs kapan kız bu. Bakalım kimmiş? Kesin yarasa çorbasından oluyor bu. Ha. Bazı mukbang. Hadi videodan video izlemeli hadi. Sen kimsin amca? Sen kimsin? Ben seni birisine benzettim. Sen nereden buldun? Bana söyleyiver bari. He?
Aa, oo. Aa.
Selam millet, YouTube'un tek gelişmeyen kanalı olan Mert Güntaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yeni iğrenç yemeklere bakacağız.
Merhaba.
Biliyorsunuz koronavirüsü dünyaya yayılmaya devam ediyor. Bu virüsün ortaya çıkmasının sebebi Çinlilerin her bulduklarını çatır çutur yemesi. Çinlilerin yediği en iğrenç yemekleri başka bir videoda daha izlemiştim.
Evet ondan.
Ona da şuradan ulaşabilirsiniz.
13 dakikadır.
Bakalım bu videoda nasıl şeyler yiyecekler. O zaman hemen videoya geçelim. Al işte başlar başlamaz da böcekle başladık ya. <laughs> Ya daha videonun ilk başı böcek olmasaydı keşke ya.
Ben senin sesini duymak istemiyorum. Hadi beraber tepki verelim.
Şuna bakın nasıl, oha. Uf, <laughs> kurtçuklar diyecektim. Bu kurt çıktı.
Aa, büyük kurt pişmiş.
Gerçek kurt. Pişmiş mi ya yine? Çiğ mi pişmiş mi? Nasıl bir şey lan bu?
Oğlum hayvanlar da yazık oluyor.
Bunlar da böyle tipleri de güzel görünüyor. Bunun yüzünde 10 kilo makyaj var. Böyle yanaklarını falan bantlıyorlar. Bir videomda bunu çekmiştik. Yanaklarını falan bantlıyorlar. Böyle <clears throat> bak nasıl avuç avuç
Bak biz ne demiştik? Bak mesela şu tip, şunlar tip nasıl bant? Ben de bantlayayım hadi. Bantladım.
avuç yedi ya çekirgeyi. Bu ne? <laughs> Allah'ım vallahi kusacağım şimdi, yardım et. Akrep mi bu? <laughs> Ya vallahi her bulduklarını çatır çutur yiyorlar ya. Yani bu zaten kara veba da Wuhan'dan çıkmış. Bu koronanın çıktığı yerden çıkmış. Ya acaba neden Wuhan yani? Acaba neden? İnsanın aklına da geliyor yani.
Neden korona çıktı?
Acaba neden? Her buldukları puku yedikleri için olabilir mi acaba? Hadi her buldukları puku yiyorlar, pişirmeden de yiyorlar. Arkadaşım 1000 yıl önce zaten ateş bulunmuş ya. Pişirsene ya. Allah Allah. Bu ne? Ne boru mu yiyor? Hortum mu yiyor? Şuna bak. Hortum gibi kurtçuk yiyor ya. Böyle şey olmaz ya.
Hortum yiyor ama kurt adı.
Ay, bir de tatlı tatlı gülüyor. Sen sabır ver Allah'ım. Bu ne ya? Arı mı ya bu? Ay, hem de eşek kadar arı ya. Arı galiba da. <laughs> Bir de şiş yapmış. Ay senin Allah belanı versin.
Gece görsem altıma sıçarım gözünü.
Bazı arkadaşlar yorumlarda demiş onlar da insan da ya arkadaşım. Bu kadar da olmaz ama ya. Şuna bak, ne yiyor bu? Çiyan yiyor ya. Çiyan ya.
Bunlar da insan da ama.
Bu zehirli mehirli bir hayvan. Ben şurada görsem çiyanı ruhumu teslim ederim.
Bunlar değişik bir insan.
Bu yiyor ya. Ay nasıl avuç avuç yiyor hayvanları ya. Abi bir önceki videoda bu kadar hayvan yoktu. Bir her dakika hayvan. Ay çekirge var ya benim üstüme şuradan zıplasın çekirge.
Bunları... Lan ne olmuş lan boğazına?
Ben burada ölürüm. Ciddi ölürüm yani. Bu yiyor ya. Siz zaten bir kere kara veba geçirdiniz. Artık biraz akıllanmanız lazım. Bak sen Japonsun, sen zeki adamsın ya. Kara veba geçirdiniz. Acaba niye geçirdiniz?
Nereden anladın lan?
Bir etrafınıza bir dönün bakın ya abi, biz ne yiyoruz? Bir ekmek yok mu?
Şimdi değil ben buldum.
Bir somun ekmek. Bir ne bileyim tereyağı, bal mal bir şey yok mu ya? Şuna bak. Ay kaşık kaşık kurt diyor. Oha. Ay ben ona var ya şu an <laughs> görseniz ayaklarım yere basmıyor şu an. <laughs> Ayaklarımı havaya kaldırdım böyle.
Ben de öyle yaptım.
<laughs>
Oğlum akrep yiyor lan.
Zar durdum. Ay vallahi ayaklarım yere değmiyor şu an. Şuna bak. Bu şey kokteyl yapmış.
Neyse akrep kısıracak yengeç.
Bu karışık, ortaya karışık ızgara gibi yapmış. Bir tarafta kurtçuk var. Bir tarafta akrepler var. Akreplerin arasında muhtemelen bir şeyler daha var. <laughs> Arkadaşlar siz şunlara dokunabilir misiniz ya? Ben ölü haline bile dokunamam yani. Ölü hali bile beni öldürmeye <laughs> yeter. Bu ne hayvanı acaba ya? Yazık lan hayvanlara. Vallahi yazık ya. Çançiço'nun midesine gideceksin ya, düşünsene. Böcek uçsa kanadının sesi gelir. Bak yine akrepçi çıktı ya.
Midesinden borusunu geçip ağzından böcek yağmuru olacak ya.
Yeme ya ne olur, bok ye ya. Konuşma ya. Allah'ın belası. Sizin yüzünüzden biz tehlikedeyiz.
Allah.
Korona çıkardınız başımıza.
Ye onu. Ye. Hadi yiyebilirsin.
Nereden alıyorsunuz oğlum bunları? Bu kadar böceği kim buluyor lan bunlara?
Güveniyorum. Tabii tabii. Her bulduğu bokları yiyorlar.
Yeter vallahi yeter. Ben bu böceklerden sıkıldım, başka bir şey izleyeceğim.
Yere bastıkları şey ne?
Böcek yiyenlerden midem bulandı.
Beton. Beton da.
Başka canlılarla devam ediyoruz.
Bitti mi?
Abla bu ne şimdi? Sen bu yediğin ne böyle kocaman? At yaprağı gibi. Bu ne ya?
Bunu Görkem pipiye benzetmiş.
Bunun ne olduğunu bilen varsa Allah aşkına bana özelden, YouTube yorumlardan, morlardan bir yerden yazsın.
Allah benziyor dünyanın en büyük pipisi diye.
Bu canlı ne canlısı? Hangi canlı bu? Allah belanı versin.
Ama ben bu kadarını görmüştüm ama bu kadar da su çıkmaz yani ya.
Mert adeta ağlıyor. O yine aynısı, yine ağzına gözüne patlayacak ya. Ay nasıl midem bulandı.
Yedi.
Yüzüne gözüne patladı her ne yiyorsa.
Baharat mı lan o?
Ya yeme ne olur yeme ya. Ya da ye ya, ye korona ol ye ya.
Yedikten bir saat sonra yer yer yer.
Sen ye ya. Ne üstüne sosunu mosunu da döküyor.
Ya da ye ya.
Nasıl iştahla, bak bak nasıl iştahla konuşuyor böyle. Oo! Patlat. Nasıl bir hayvan bu?
Ya yok.
Hangi hayvan? Bırakın bu hayvan yaşasın ya.
İçindeki çişleri boşaltıyor.
Bak yine pis bir şey çıkardı ya. Bu neye batırıyor?
Kaktüs lan.
Pul bibere mi batırıyor?
Kaktüs diyor. Dikeni batmıyor mu?
Daha o kadar baharata batırdığınıza göre siz de tadını sevmiyorsunuz. Tadını bastırmak bak şuna bak. Bu da iğreniyor.
Bu ne oğlum?
Oğlum madem iğreniyor niye yiyorsun ya?
KFC mi lan bu? KFC mi oğlum?
Bak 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 nasıl iğrene iğrene yedi.
CSFC mi?
Puh Allah'ın belası.
CSFC QK.
İğreniyorsan yeme. O kadar şeye baharata batırmanın mantığı ne? Tadını bastırmak. Sen de tadını beğenmiyorsun. Yeme o zaman. Bak yine çıkardı ya. <laughs> Deniz ya bu.
Bunlardan bıktım ben.
<laughs>
Ben şu abiye katılıyorum.
Yeme kurban olayım yeme ya.
Şuna katılan siksinler.
Allah kendimi keseceğim şimdi, yeme ya. Bu hangi hayvan?
Allah. Kerem ben böyle şey.
<laughs> Bu neye batırıyor? Bu hangi hayvan?
İki de bir düşüyorum.
Bak yine çıktı Nusret gibi bir de tokatlıyor ya. Ay, sümüklü sümüklü.
<laughs> İsteydin.
Ah, vurdukça su fışkırıyor hayvandan. O nasıl hayvandı ya öyle? Son videomuzda bu canlı canlı ahtapotu yerken suratına yapışmış.
Bu kafasının altından kan.
Allah ahtapotcuğum, Allah senden razı olsun. Çok iyi yaptın. Şuna bak ya. Aa! Yalnız ya içimin yağları eridi yani. Sen onu canlı canlı yemeye çalışırsan, bak hani yemenin de bir adabı var. Öldür ye, pişir ye. Sen bu hayvana acı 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 çektire çektire böyle canlı canlı yersen o da sana böyle yapar.
Ya kussana.
Heh, çok iyi olmuş. Heh. Ay. Aa, oh. İnşallah suratın böyle gözün şişer böyle. Oh ısırmış. Çok iyi olmuş. Ağlama. Ondan sonra bir de başımıza korona çıktı ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine bir Çinli iğrenç yemek videosunu daha kusmadan bitirdik.
Çok iyi oldu lan. Dur lan.
Sümüklü sümüklü. Ah. Vurdukça su fışkırıyor hayvandan. O nasıl hayvandı ya öyle? Son videomuzda bu canlı canlı ahtapotu yerken suratına yapışmış. Allah ahtapotcuğum, Allah senden razı olsun. Çok iyi yaptın. Şuna bak ya.
Vallahi çok iyi yaptın.
Aa! Yalnız ya içimin yağları eridi yani. Sen onu canlı canlı yemeye çalışırsan, bak hani yemenin de bir adabı var.
Benim de.
Öldür ye, pişir ye.
O da sana gününü gösterir işte.
Sen bu hayvana acı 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 çektire çektire böyle canlı canlı yersen o da sana böyle yapar.
Göze bak anasını satayım.
Heh, çok iyi olmuş. Heh. Ay. Aa, oh.
Ben ilk önce bandı çıktı zannettim.
İnşallah suratın böyle gözün şişer böyle. Oh, ısırmış. Çok iyi olmuş. Ağlama. Ondan sonra bir de başımıza korona çıktı ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yine bir Çinli iğrenç yemek videosunu daha kusmadan bitirdik.
Kusma lan. Ben kusmadım. Bir tane daha bakalım. Senin adın ne burada? Çok merak ettim. Yok anasını satayım.
Selam millet, Mert Gültaş'ın hiç gelişmeyen kanalına hepiniz tekrar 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 hoş geldiniz.
İsimsiz.
Bugün Çinlilerin yaptığı en iğrenç mukbang ve ASMR videolarına bakacağız.
Ya yeter tekrar tek. Limisiz amca sey geldi ya.
Biliyorsunuz bu aralar Çin'de bir virüs çıktı. Bu virüsün de yarasa çorbasından bulaştığına dair iddialar var. Ben de bu Çinlilerin neler yediğini çok merak ettim ve bu videoda hep
Sakın yarasız çorbası içmeyin.
beraber izleyeceğiz. Hadi o zaman şu Çinlilerin neler yediklerine bakalım. Abla ne yiyorsun? Deniz yaratığı mı yiyorsun? Deniz hıyarı mı yiyorsun? Deniz yarı mı yiyorsun? Ne yiyorsun ya? Bu ne böyle? Ya bu ne?
Oha!
Allah belanı versin.
Domuz eti yiyen kişiler Müslüman değildir demiş.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Aa, domuzun kafası yenir mi? Hadi kafasını yiyorsun, kulağını bırak bari ya. Of. İğrenç pislikler alt işte, bu da gerizekalı. Karpuz patlatıyor, hıyar. Şuna bak.
Oğlum o karpuz yedi normal.
Çöktü yine.
Onu Türklerin arasına alalım.
Ahtapot, gerçi ahtapotlara alıştım ya. Bu ahtapotlara kafasını mafasını ısırıyorlar. Onlara alıştım. Onlarda sıkıntım yok artık. Yine de pisliksiniz ya. Ha, o ne lan? Ay kurbağa. Lan işte böyle şeyler yiyorsunuz, ondan sonra koronavirüsü çıktı ortaya. Kurbağa yiyorlar, yarasa yiyorlar, at yiyor, böcek yiyor, çekirge yiyor.
Tavuk sote yiyesim geldi benim ya.
Her şeyi yiyor ya. Bir laf var, onu söyleyecektim ama söyleyemiyorum.
Domuz burnu ya.
Bu ne lan?
Onu da yemezsin be.
Oğlum burun mu lan bu?
Domuz burnu.
Vallahi domuz burnu yiyor ya. Ay ağlayacağım şimdi. Hem adamın tipi çirkin. Yediği şey çirkin.
Evet.
Yiyiş şekli ayrı çirkin. Ağzını şapırdata şapırdata insan deli ediyor.
Sigara yiyor oğlum adam.
Bu ne? Canavarlar için Macar salamı mı?
Sigara bu.
Allah'tan bu Macar salamı yiyor da yani ağzını şapırdatarak yemese daha güzel olacak.
Sigara yiyor lan adam. <laughs>
Şuna bak tipini, niyetini sikeyim senin ya.
Onu yemen kaç yıl sürer?
Oğlum bu ne? Alacalı bulacalı ha bu ahtapot.
Bu ahtapot kendini sımsıkı yapmış.
Zehirli mehirlidir lan. Gerçi zehirli olsa geber. Bana ne Allah Allah.
Ahtapot haydi Tahtalıköy'e.
İnşallah da zehirlidir. Kaşın gözün şişer inşallah. Şuna bak. Kafes dövüşçüsü gibi suratı var ya.
Bu Koreli galiba.
Kız ne güzel bak. Şey yiyor, yeşillik yiyor ya. Sal ya biraz yeşillik ye ya. Oh, afiyet olsun ablacığım. Gerçi vardır. Bunda da pis bir şeyler vardır. Bu yeşillik meşillik yemiyordur bu. Bunda da vardır iğrenç bir şey de ben yeşillik olarak baktım. Nargile kömürü mü? Sünger mi ne bu? Yok, sünger olsa yemez de.
Sünger olsa ısırılır mı?
Çirkin bir şey yani. Hı, bak ye böyle deniz canlısı ye ya. Sen niye maymun yiyorsun ya? Niye yarasa yiyorsun arkadaşım? Kafes dövüşçüsü tipli kılıklı adam seni.
Balık falan ye, hamsi falan ye. Tuna balığı ye mesela.
Bu arkası ne ya? Bu kuru yemişçi falan mı?
Tuna balığıyla doyarsın.
Oranın kuru yemişçisi mi? Soğan yedi. Yakaladım. Soğan yedi. Sonunda normal bir şey yiyen birini gördüm. Soğan yedi. Çirkin yiyor yani. Çirkin. Bağırma lan. Aa, bu da yeni çıktı ya. Bağıra bağıra yemek pişiriyorlar. Bu Instagram'da karşılaşmışsınızdır. Bir abi var böyle bağıra bağıra. CZN Burak'ın bağıran versiyonu. Bu da balık yiyor herhalde ya. Ne, böcek mi? Çayımı içeyim biraz. Ya böcek möcek abi. Ha, gerçi şimdi bunlar da haklı yani, kaç nüfusları çok fazla. Ne yiyecek bu adamlar? Börtü yiyecek, böcek yiyecek. Yapma öyle burnunu. <laughs> Çirkinsin ya, çirkinsin ya. Yani bu burun ne kadar lezzetli olabilir ki yani? Domuz burnu işte. Bak bak abime bak ya, ne güzel proteinin dibine vurdu ya. Deniz canlısı ye ya biraz. Full protein. Yapıştır kuru yemişçi abi. Kuru yemişçi herhalde. Oranın kuru yemiş. Bu ne? Bu da deniz yaprağı mı? Bu ne olabilir ki? Köpek kuyruğu mu bu? Ne bu? Anlamadım ki ne olduğunu. Herhalde bir şeyin kuyruğu. Pislik. Böyle düzgün bir şey yedikleri nerede görülmüş? Hah, ye yengeç ye ya. Canlı yeme. Ölmüş ye yengeci. Pişmiş ye. Yengeç ye. Yarasayı niye yiyorsun sen ya? Aa.
O yarası mal.
Çançin çonlar sizi ya. Gerçi bu sempatikmiş biraz.
Kaç dakika boyunca sussun.
Ne bağırıyorsun lan?
Sus lan.
Nargile tipli. De oraların nargile boyu herhalde de. Yediği şey de sipsi yiyor şu an. Ne yiyor lan o? Aa, iliğini çekiyor gibi ama o ilik milik çekmez bu. Böcektir muhtemelen.
Full baharatlanmış.
Ablacığım ho ya yediğiniz şeyler çirkin, siz çirkin, yiyiş tarzınız çirkin. Delirttiniz lan beni.
Bunların tadı nasıl acaba?
Hani düzgün bir şey yese ağzını şapırdatıyor.
Uykum geldi benim ya.
Ağzını şapırdatmasa düzgün bir şey yemiyor zaten.
Saat kaç lan? Tablet saat kaç?
Kesin bu da böcek, şiş böcektir bu kesin.
Bakalım hemen.
Ben şeker meker olduğunu düşünmüyorum.
22.43.
Böyle renkli renkli yapmış ama bu kesin böcektir.
Saat 10.43'te çekiyor.
Şuna bak. Nasıl iştahlı iştahlı yiyor.
Oh, siz zaten sonsuza
Acaba neydi ama merak ettim.
Harry Potter bu anasını satayım.
Ne kafam kadar yuvarlak gözlüğü takmışsın. Bu ne iğrenç bir şey geliyor ha?
Harry Potter bu.
Hamur işi gibi bir şey mi bu da? Aa, bak ne güzel. Aa, ağzını da şapırdatmadı. Çirkin bir şey de yemedi. Hamur işine benziyor. Ne abimiz de çorba. Çorba yiyor ya adam. Çorba yiyor. Şuna bak. Ay çizgi film karakteri gibi kılığına bak ya. Tipe bak. Yapıştır. Bu ne lan? Ağaç mı bu? Kök mü? Bok mu? Ne bu? Ağaç kökü mü? Bu ne ya? Ben anlamadım ki.
Ben beyne benzettim bunu.
Ha, üstü çikolata kaplı hamur gibi bir şey ama ablacığım çok çirkinleştin ya.
Birazcık beyin kasın.
Ya işte güzel bir şey yese çirkin yediği için çirkin.
<laughs> Cinsiyeti belli değil lan.
Şu mesela bir kırmızı et yiyor şu an. Ama çirkin yiyor. Ağzını şapırdata şapırdata.
Cinsiyeti belli.
Oraları çok güzel, oraları ye. Burnuna